Tümörlerinde mesane kanserinin ilk tanısı konduğunda ultrason ya da tomografi ya da M R'la mesanedeki kitle ilk yapılacak ameliyat tur mesane dediğimiz mesanedeki tümörü tamamen idrar kanalına girip çıkartmak işlemi. Şimdi burada vurgulamak istediğim iki tane şey var. Bir tanesi bu çok büyük bir tümördü. dört buçuk beş santimdi. Burada bu neden gecikti bu hasta? Şimdi kadın bir hasta bu. Ee, hep idrar yanması şikayetleri olmuş uzun zaman. Şimdi mesane kanserinin ilk belirtisi pıhtılı kanama diyoruz ama her zaman öyle olmuyor. Kadınlarda özellikle uzun süren idrar yanması eğer enfeksiyon saptanmazsa mutlaka mesane tümörüne delalet eder. Bu çok önemli. İdrar yanması varlığında bir idrar kültürü yapılacak. Kültürde bir mikrop üremesi yoksa mutlaka kamerayla girip bakmak ya da bir görüntüleme yapmak lazım. Şimdi burada bir ikinci problem daha var. O da şu. Hasta hep kadın doğum e, doktor meslektaşlarımıza gitmiş. Kadınların idrarla ilgili her sıkıntısı sayıyorum. İdrar yanması, idrar kaçırma, idraryapamama, idrardan kan gelmesi, ağrılı mesane, kronik sistit sadece sadece ürolojinin konusudur. Eğer kadın doğum doktorlarına giderseniz vakit kaybedersiniz. Bu hasta şanslıymış. Son gittiği kadın doğum doktoru vajinal ultrasonda tümörü saptayıp bize refere etti.